Oğuz abi aşağı iniyoruz.
Heh tamam.
Dur.
Kim bu yakışıklı? Abinin çocuğu mu? Fatih abi evlendi mi be? Ay maşallah hiç söylemediniz be. Vallahi darıldım ha. Hiç çağırmıyorsunuz da.
Halana selam verdin mi? Hala?
Nasılsın hala ne var ne yok?
Oğuz abi. Ne takıyorsun abi?
Vallahi bir çeyrek takacağım.
Enişte ile selamlaştın mı?
Enişte?
Elif, Elif'in eşi var ya kuzen teyzemin kızı.
Ha, enişte ne yapıyorsun ne var ne yok? İçeride bir tane eşofmanlı biri var. Millete kurulu oğlum hayırdır lan?
Kim abi? Kim abi o?
Ha şurada duruyor oğlum ya.
Beyaz eşofman mı? Abi Saadettin abi o.
Ha kim abi hayırdır ya? Saadettin abi kim?
Süleyman eniştenin çocuğu. Ha, Almanya'da okuyordu gelmiş.
Allah Allah.
Saadettin abi gelsene. Abi nasıl tanımıyorsun?
İyi vallahi çay mı çay, çay içelim o zaman.
Olur gel Saadettin abi.